Dolduruyorum.
Ne görecekler ki?
Kankuş kuruyor.
Raze vur.
Şaşkın hazır.
Phoenix düştü.
Birini bulduk.
Bir düşman kaldı.
Burada burada.
Minik adam.
Burada.
Arkadan biri yüz yirmi, biri yetmiş dört.
Spike yerinde.
Clove yüz yirmi yedi C'ye basmıştı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Üçü de burada.
Üç, ikisi de arkada.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
A'da düşman var.
Girmediniz mi?
Yok, dönüyoruz.
Tamam, Gekko da burada.
Ben vurdum bir. İki vardı.
Dikkat dikkat.
Raze ulti açtı. Dikkat.
B'de düşman. Bariyer.
Ulti atabiliriz tekrar.
Gekko hala burada.